Ray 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 ray. Aleykümselam. Göksel hoş geldin. Bira mı alacaksın? Ne yapacaksın? He, bira alacaksan kardeşim şuradan direkt arada sora sora gitmen lazım. Şurada bir tane şey var, tamam mı? Bu ekspertiz yapıyorlar ya. O araya devam et. Ana cadde yol var, oradan devam et. 150 metre sağında.
Abi tam oradan geldik. Hiç gitmeye gerek yok. Neyse sonra içeriz abi.
Vallahi eyvallah kardeşim. Evet. Bozuk olmasın Göksel. Aa, aleykümselam Derya. Ray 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 ray. Olursun olursun Göksel. Ray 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 ray. Fikrimin ince gülüm. Ray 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 ray. Benim de sıkıntım var ya. Ne oldu ki Göksel? Arkadaşlar hoş geldiniz. Ha, Göksel normalde. Aleykümselam Anıl. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Aleykümselam. Mete hoş geldin. Fikrimin ince gülü. Ray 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 ray. Uygunları da var Göksel. Aleykümselam Roblox.
Boynum tutuldu. Gönlüm kırık. Ray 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 ray. Roblox yazdı ya. Fikrimin ince gülü ray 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 sümbülü. Ha, Roblox niye kapandı ki? Roblox niye kapandı ya? Ray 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 ray. Haymana yar, haymana. Tamam Derya, 11 gibi gelirim. <clears throat> Çalışmam lazım. Herkes çalış diyor. Ayağı dükkanın önündeyim. Usta çalışıyor şu an. Bazen bazı aşklar biter, hatırası kalır. Nereye gidersen git, çok hatırlanır. Hayatım dişim ağrıyor şu anda ya. Bir de tutuldu komple. Vücudum tutuldu. Abile duruyor. Aha böyle, aha böyle duruyor. Komple tutuldum. Ceyran oldum. Bazı aşklar biter, hatırası kalır. Eylül hoş geldin. Aleykümselam. Gelenli. Arkadaşlar hoş geldiniz. Aleykümselam arkadaşlar. Aleykümselam, aleykümselam. Hoş geldiniz arkadaşlar. Ray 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 ray. Lale devri çocuklarıyız biz. Zamanımız geçmiş. Aşk şarabı dişim ağrıyor ya. Aşk şarabından kim bilir en son hangi şanslı içmiş. Lale devri çocuklarıyız biz. Zamanımız geçmiş. Arkadaşlar merhaba. <clears throat> Anam. Yarabbim şükür. Lale devri çocuklarıyız biz. Zamanımız geçmiş. Ray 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 ray. Hangi şanslı içmiş? Lale devri çocuklarıyız biz. Zamanımız geçmiş. Evet, günaydın. Günaydın arkadaşlar. Ray ra ray ra ray ra ra atacağız. Ra ray ray ra ray ray ra ray ra ra ray. Ray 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 ray. Belki de bir gün kavuşacağız. Aleykümselam. Yine gelenler hoş geldiniz.
İsmail, ben şunları kırıyorum. Şunu bir çıkarır mısın buradan?
Tamam, onu ben alırım. Sen kırma onu, kırma. Ben alırım onu. Arkadaşlar hoş geldiniz. Geliyorum arkadaşlar. Anam.
Çekme daha, çekme. Niye çekiyorsun? Çok çek. Tamam abi ya. Abi tamam. Ne yaparsan yap. Kendin mi basıyorsun ama bana karışma.
Şu yayını yenileyelim ya. Bu yayın düşüklüğü nedir aga ya? Yayını yeniliyoruz.